Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle gülmeme challenge'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben size söylemedim. Muhtemelen sadece Snapchat'teki takipçiler biliyor ne yazık ki. Ee, bu hafta bir düğünümüz var ve bu yüzden maalesef ama maalesef e, ben bu hafta video çekerken sınırlı sayıda çekebiliyorum. Bu yüzden de gülmeme challenge aşırı derecede kolay bir şekilde çekiliyor ve siz de çok seviyorsunuz. Bu yüzden bu videonun ikincisi geliyor. Tayfun Yılmaz'ın Vine'larını çok beğenmiştiniz. Ben de ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Çünkü gayet de komik hem de eğlenceli. Neyse, daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda da bunu belirtin. Şimdi başlıyoruz.
Size lan. Bundan önce gelen hükümetler ne yaptı? Söyleyin ne yaptı? Anca siklerin taşıklarını gezdirdiler ha. Bak size yemin olsun böyle şeyler yapmayacak. Misal Survivor'da hiç aç kalmayacak. Ünlüsüne de gönüllüsüne de ekmek verecek. Oyunuzu bana...
Çoğu. Evet. Bir şey soracağım. Sevgili olalım mı? Ne? Ç- çıkalım diyorum. Ne? Anam diyorum anam. Amına ko-
Ben hayatımda hiçbir zaman oy istemedim. Ama bugün ben de istiyorum. Benim neyim eksik lan? Bıyığım da var. Bak bana bir oy verin yemin olsun. Gelin kulak mememi emikleyin. O derece yakın bir insanım. Şeklim bu. Yalan yok. Hadi bize gidelim. Sana bir buçuk Adana ısmarlayacağım.
Adana mı? Sen bir şey mi diyorsun? Bir buçuk derken?
Aynen.
Allah.
Bayıldım.
Snape Hoca seni görmesin Harry. Çok kızmış. Çiğ köfte yer misiniz efendim? Yok sağ ol. Ben alayım. Ananı sikeyim.
Ulan her gün fıstık yemekten ciğerim soldu ya. Bir gün de kebap falan getirin de onu yiyek.
Hello.
Sen kimsin lan değişik? Siktir git buradan. İzdivaç programından tanıştım karı Yahudi çıktı lan. Hitler senden elektrik alamadım dedi bak. Alev var yersin dedim. Yaktım karıyı.
Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy?
<laughs> Bunu biliyorum.
Çarpılmış. Cenabet kesmekten. Ne bakıyor?
Hadi bir hareket daha yap hadi.
Yapmıyorum lan.
iki bin on dörtte falan.
Yapmıyorum işte. Hiç yükümde değilsin. Bokumu ye.
Ne?
Ne çekiyorsun? Dondum amına yiyeyim. Dondum. Sikerler böyle iş. Antalya'ya taşınıyorum ben. Ananı sik.
Sensiz geçen her gün bana ölümdür gülüm. Akşam bize gelsene. Kırbaç görsün götün.
Okuyacağın şiiri sikeyim. Bunlarla ne yapıyorsun?
Musa Yılmaz. Sadece gülümsedim.
Kadınlara vuruyorum.
Kadınlara el kalkmaz.
El kaldırmıyorum.
Ne yapıyor?
Kırbaçla vuruyorum.
Mal.
Hey Süleyman karın var la orada.
Ya karı var karı gerizekalı.
Bakayım.
Siktir gerizekalı.
Ara. Annem.
Ben hazırım Peter.
Gel seni kısayım.
Seni bir kutsayak.
Kutsayacağım dedin elliyorsun.
Tanrı affetsin kızı, tövbe de. Sana bir şiir daha okuyayım mı?
Hı hı.
Kırbacımı alırım, boynuna dolarım. Eğer bize gelmezsen anneni followlarım. Karıyı boşadık ama tiryaki olduk amına koyayım. Kanser olacağız. Bu nasıl sigara lan? Niye bana surat yapıyorsun?
İkide bir kırbaç diyorsun.
Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim?
Üf ben gidiyorum.
Tut işini yerim.
Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Karnım çok aç ama hayır diyetteyim. Olmaz ama diyetteyim, diyetteyim, diyetteyim ha. Ya bana şiir oku şimdi.
Hamam tası gümüşten, yeni geldim o işten.
Ee?
Beni bu işe alıştıran senin yavşak enişten.
Hı.
Sevgili Alman ırkı, arkamdan Hitler'i tolu Hitler diyecekler. Yahudi yaktı bu diyecekler. Hepsi çukumu yesin sevgili.
Ben bunu yersem şimdi kilo alacağım ama yarın denize girersem kilo veririm. Ya veremezsem ya veremezsem ya veririm ama veririm. Ya boş ver ya kilo alacağım. Ne güzel gün değil mi lan Süleyman?
Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö.
Vay baba düşmanlarını sik. Hocam vallahi olmuyor.
Olacak. Tekrar et.
Euzübillahi bine olmuyor.
İyi dinsiz. <laughs> Eczaneden iki kutu bir yakara kap gel.
Dayı ölmeyi unutmuşsun, neyin peşindesin?
Öyle deme la. Yeni evlendim.
Ana, he, telefon yok. Telefon, telefon.
Telefon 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 telefon. Ha buradaymış tamam. Bir gün Yahudi bir kız geldi. Hitler abi dedi, ben dedi çok dedi üşüyorum dedi. Ben de yaktım. Allah'ını seversiniz. Ne var bunda?
Beni mi öldürecek? Ara. Ara. Ölüyorum ben galiba şu an. Hadi görüşürüz, gittim ben. Allah.
Lan sabahtan akşama kadar kıyı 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 kulağım sikildi burada pezevengin evladı. Bu Allah seni belanı versin orospu çocuğu sikik.
Kilidi kapatmış pezevenk. Açarsan ben sana beyaz çükümü öptüreceğim sana, gel buraya. Şimdi sıçtım ağzına.
Zehra götün görünüyor.
Anam. Allah belanı Hikmet, Allah belanı. Ödümü koparttın. <laughs> Mehmet abi.
Ana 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 ne yaptın lan?
Şaka yaptım, şaka, bir şey yok, kalk.
Allah belanı.
Kadın kıza.
Size niye Kurt Seyit diyorlar?
Akşam gel anlatayım. Nasıl?
Eve gitmek garip bir duygu, değil mi?
Eve gitmiyorum karıya.
on dört Şubat'ı yasaklıyorum. Neden? Çünkü benim sevgilim yok.
Çok haklısınız.
Sahiller günü yapacağım. otuz bir Şubat.
Selam aleyküm. Ne yiyorsunuz lan, bir bakayım lan, ne var orada? Oo güzel bir şey benziyor. Hop aldım kaçtım. <laughs> İki dosta bakıyorlar.
Biz şimdi bu Yahudileri yakıyoruz ya.
Hı.
Desem ki bunları ben yakmadım, kuzenim yakmış. İnanmazlar mı?
İnanmazlar.
Hı, ibneler.
Günaydın. Gazeteye bak. Bülent Ersoy'un programı yayından kaldırılmış.
Nasıl? Nasıl olmuş?
Orkestrayı yemiş.
Nasıl geldin? Amına kodum çocuğu.
Aklıma geliyor ya. Bunların hepsi çok eski vine'lar.
La oğlum sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Adamın biri varmış. İkinci dönem düzeltmiş.
Espri miydi bu?
Evet.
Yapacağın espri sik.
Merve, Merve. Kapı ortası cama Merve. Ağzın kötü yer değiştirsin Merve. Aldattın beni şerefsizin kızı. <laughs> Adamsın.
Al pampayı. Oy sen ne kadar yakışıklısın.
Bir daha da bakayım.
Ne kadar yakışıklısın.
Bir daha de. <laughs> Allah belanı. Küvetten çıkalım artık. Ötüm döndü kız.
Ne haber Hitler abi?
İyidir yavrum, Yahudi misin sen?
Yok.
He, ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel.
Ne haber Hitler abi?
İyidir yavrum, Yahudi misin sen?
Yok.
He, ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun.
What?
Öl de gel.
Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Ama olacağım Hitler hayır diyetteyim.
Aynı vine'lar mı? Bana mı öyle geliyor?
Olmaz ama diyetteyim, diyetteyim, diyetteyim ha.
Sonunda elime düştün, geberteceğim seni. Za.
Korktun mu? E? E?
Kız kıpraşma da bir kere öpeyim.
Yok istemiyorum İsmet.
İsmet diyen dillerini.
Öf.
Kız gitme kız, nereye gidiyorsun gidiyorsun? Nereye? Vallahi daral geldi ha. Bir işi ben mi yapacağım lan? Hitler yukarı, Hitler aşağı.
Hitler aşı.
Yetti gari. İstifamı vereceğim. Bana kara getireyim. İstifamı vereceğim. Rusya'ya yerleşeceğim, iki tane de kara alacağım yanıma. Zaten lafım dinlemiyor. Herkes kafasına göre takılıyor. Aman.
Halkınız ne olacak?
Sikerim halkı. Bak.
Ne varmış lan burada?
<laughs> Hitler vine'ları çok komik cidden ya.
Bilmiyorum ki, bakmak lazım. Bir bakıver.
Babanın düşmanları sik.
Lan insanoğlu hayvan. Şu kilidi aç lan kilidi. Kilit var bak şurada, bak bak bak. Açmıyor musun sen? Açmıyor musun? Orospu çocuğu. Bak bu anan, ben geliyorum buradan böyle. Moralim çok bozuk lan.
Bak bu anan.
Dalga geçiyorlar. Halbuki çok yakışıklıyım. Hele şöyle yapınca.
Ee?
Nasıl?
Maşallah.
<laughs> Pislik yapacağım.
Pandik.
Lan.
Uy ne kadar sevimli maymun. Ana.
Lan. Aha, kimse yokken al şundan ye biraz. Demin yürüttüm al. Az ye. Ucundan ısır ha. Allah sıçarım ağzına. Az ye dedim amına koydum hepsini ye.
Oğlum babacının bir tanesi. Babacının bir tanesi.
Babacının bir tanesi. Ananı sikim çocuk fırladı ya lan. Oğlum nasıl? Ne bakayım burada ne varmış? Bakayım ne varmış burada? Burada burada ne varmış? Bakayım burada. <laughs> Allah belanı küçücük ya la.
Al yavrum şu parayı.
İstemiyorum amına koyayım paranı.
Alsana yavrum paranı.
Amına koyayım paranı siktir.
Yavrum al şu parayı.
Lan siktir amına koydum çocuğu. Param bassın peze.
Geçen gün bizim manitaya dil atmışsın he? Oç.
Vallahi tövbe. Benim ameliyatlı gelme vallahi. <laughs> Gelme.
Fransa'dan mektup gelmiş. Hitler kendi işine baksın diyorlarmış. Benim adım Hitler'se hepsinden sabun yapacağım. Eyfel'i de onlara sokacağım. Hitler.
Adaylığınızı kutlarım efendim.
Eyvallah.
Slogan ne olacak?
Yahudiniz mi var? Yakamıyorsunuz mu? Bize gönderin Hitler Metin.
Kırık Six. Ben uyumaya gidiyorum.
Sabah götümüz donacak, sen uyumaktan bahset.
Ateş yak.
Kömür yok.
AK Parti'ye başvuralım.
Bir hayalim var. Almanya'nın yarısını kerane, yarısını kebapçı yapacağım. Hem yesinler hem sevişsinler. Hı? Çok zekiyim.
Almanya çok şey ya.
Götüme mi bakıyorsun lan?
Ayrı bir yeri var son zamanlar.
Kedi, kedi.
Ananı bunu sikerim orospu çocuğu. Merhaba bayanlar. Gereksizsiniz yarışması yapacağım. Sizi onun için çağırdım. Evet yeteneğine bakayım.
Şişeye oturuyor.
Şişeye Allah belanı versin.
<laughs>
Otur şuraya, Fransa'ya bir mektup yazdıracağım. Ben bilmiyorum bu...
Kedi, kedi.
Ananı bunu sikerim orospu çocuğu.
Lan ya.
Merhaba bayanlar. Gereksizsiniz yarışması yapacağım. Sizi onun için çağırdım. Evet yeteneğine bakayım.
Şişeye oturuyor.
Şişeye Allah belanı versin. Otur şuraya, Fransa'ya bir mektup yazdıracağım. Ben bilmiyorum bu siktimin şeyini kullanmaz. Aynen yaz.
Tabii Führerim.
Çekerim emaneti, sikerim adaleti. Benim ilk aşkım bir Yahudi. Bir gün oturuyorduk. Hitler çok üşüyorum dedi.
Siz ne yaptınız?
Yaktım.
Yaktım.
Böyle hikaye mi olur lan?
Allah'ım bakayım ne yapacağım.
An?
Aa.
Oo.
Ana. Sikim.
Za.
Annen hariç de lan. Annen hariç de oç. Bak demiyor.
Amına kodumun orospu yaşa.
Anan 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 anan.
Bak kızım ne kadar sevimli maymun değil mi?
Evet.
Ha sevimli he mi? Al sana sevimli al. Ömrümü yediniz ibneler.
Saçımdaki spreyi.
Sor bana şiir oku. Şimdi. Hayat ani, ölüm fani. Bir kerecik versen ne olur yani?
Ne diyorsun lan sen?
Saçma sapan işler için mi Batman oldun?
Ne alakası var ya?
E, havada uçup duruyorsun, milletin penceresine atlıyorsun, <laughs> etrafa sıçıyorsun.
Ee, hoş geldin Harry. Kuş uçuyor mu kuş?
Ha? Günde üç beş tur attırıyoruz işte.
Salak mısın oğlum?
E?
Kamışa su yürüdü mü diyorum.
Ne di?
Merhaba bayanlar, içinizden biriyle evleneceğim. Sigortam var, elli bir yaşındayım. <laughs> Evim Yahudi gazlı. Üşümüşsünüz yani.
Sana büyülü bir harita getirdik. Bununla Hogwarts'taki her yeri izleyebilirsin.
Her yeri mi? Kızlar banyosunda mı?
Her yeri.
Ha, memeler. Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy?
Çarpılmış.
Cenabet gezmekten.
Ne bakıyor?
Aynı vine.
Baba çük ne demek diye sor. <laughs> Baba çük ne demek?
İzmir'de çüke çiğdem derler.
Ne alaka ya?
Sus sıçarım. Hey sana hediye gelmiş.
Vallahi de. He. <laughs> Acabası ne geldi? Bakayım bu ne la?
Görünmezlik pelerini. Kızlar banyosuna gidelim hemen. Ay bunu bir şeyler oluyor ya.
Gerizekalı.
Saçımda hep kırıklar var. Yeni bir şampuan çıkmış. Duydun mu? Ha, adı ne? Hacı Şakir.
Geçen gün yatıyorum, omzuma bir ağrı girdi şuraya doğru. Baban düşmanlarını sikeyim, böyle bir ağrı yok. Gebereceğim zannettim.
Bak bak ne yapacağım bak bak. Hop.
Lan.
Bülent Hanım yanınızda oturacak sorun olmazsa.
Öldürseniz oturmam. Anacığımı kırdı ya lan. Oturmam oğlum. Allah bela.
Bakın arkadaşlar top buldum. Bunu herinin götüne sokacağım. Bok sokarsın.
Gel de yakala. Amucu.
Fi. Dinleme şu piçi. Beni kurtardın. Hakkını helal et.
Helal etmiyor.
Niye?
Edenin arvadını
Varamadım.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Ben hep söylüyorum, ne sağcıyız ne solcuyuz. Tek bir siyasi görüşümüz var, o da arkacılık. Yaşasın halkların götü.
Lanet olsun bu aşka, lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat.
Süleyman bizi mi çekiyor lan? Bak bakayım bir.
Vallahi abi.
Bak şimdi bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu.
Çektin mi lan ip bana?
İbinle.
Başıma gelmeyen kalmadı. Aşkım onu al. Aşkım bunu al. Yetti gari. Sağ el forever bundan sonra.
Oley! Bayram gelmiş, bayram gelmiş, bayram gelmiş.
Mal lan bu. Aldırma gerizekalı bu.
Mehmet alacağın içkinin Allah belasını versin. Hiç kafa yapmıyor ya la bu. Ana ana ana. K-Tube'dan değil mi la o?
Sen ne kadar güzel bir şeysin yavrum. Ben neler yaparım. Bırak oğlum gidelim ya. Tamam amına koyayım. Hadi gidelim.
Aha resmen yavşadı.
Bu ödülü tüm Müslüman kardeşlerim için alıyorum. <laughs> İsrail'in canı cehenneme. Allahu Ekber.
Çipeto yesin azıcık gelsin.
Çipeto yedin yarra yedin ne var?
Arkadaşım yok.
Boş ver. Bıktım bu insanoğlundan ya. Ömrümü yediler. Ha gene gelmiş. Ne var? Ne bakıyorsun? Al buna bak al al.
Ana o ne ki lan?
Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara.
Gel gel bak su var burada çimelim gel.
Ananı bacını sikim, ananı bacını sikim, ananı bacını sikim.
Ha? Benden ötürü mü? Bak ama senden ötürü mü, benden ötürü mü? Ha?
Bakın o kadar laf ettim. Hala oy vermeyen olursa ebesini Yahudisini görür seçimden sonra ha. Güzel konuş.
Üzerindekini BİM'den mi aldın? Kesin BİM'den aldın. Geçen hafta indirimde oradan mı aldın?
Dostum hiç hatırlamıyorum.
Bakayım bak kumaşına.
Ya bir dur. Allah Allah.
Ana bunlar ne yapıyor lan?
Lan sen nereden çıktın?
<laughs>
Kimsin lan gecenin bu saatinde? Babanla pezevenk. Mala mı vuruyordun?
Ne malı baba ya?
Ne zaman aynayı sevmezsen sana bir de gel benden.
Beni yerden yere vurup durmayın.
Ben hayatımda böyle nefis yemek yemedim. Sipirdi. Çıkışta iki bir açarız değil mi lan? Hı, bakayım ne kadar gelmiş. Ne lan? At mı yedik amına?
Yaşadığımız onca şey yalan mıydı? He? Seni seviyorum dedim sana. Neden inanmıyorsun?
Yi beni Volti. Selamın aleyküm.
Sen bir elini yıka da gel. Anam köyden mektup gelmiş, şunu bir okuyun lan.
Ne kadar güzelsiniz.
Öf yapma bana. Resmen yaşıyorsun.
Allah belanı versin.
Bıyığımı kesecekmişim. Allah Allah. Yoksa kızlar bakmazmış. Aman kimseye ihtiyacım yok. Sağ elim yeter.
Aa kuyruk. <laughs>
Amına kodumunun.
Bacak.
Amına kodumunun. <laughs> Hatice kalk kız yemeği pişir. Hatice yemek diyorum. Kalk kız kalk.
Ne vuruyorsun ya?
La sus. Kalk yemeği pişir Allah.
Kız bu havada havuza mı girilir?
Bir tane maymun vardı, abdest alıyordu.
Demedim şimdi.
O nerede acaba?
Gel bak ne göstereceğim.
Allah. Hitler akşam karaya gidiyoruz mu lan? Gidiyoruz tabii lan, akşam gel.
Yeter abi beni de götürün.
Ney? Gel gel sen de gel. Siz de gelin amına koy. Bakkala gittim. Ekmek yok dedi bana. Ekmek yok dedi. <clears throat> Ekmek olmayan bakkala sikerim dedim.
Birbirimizi tanıyalım biraz.
Olur.
En sevdiğin film ne?
Kırbaçlı yüzyıl.
Yemek.
Kırbaç dolması. Bize gel. Davetimi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Niye çağırdın beni?
Çok mu merak ediyorum?
Evet.
Seni kırbaçlayacağım.
Ne?
Benim hakkımda çocuğu olmuyor diye laf çıkartmışlar. Ulan o söyleyenleri bir bulayım. Yemin olsun çüklerini kopartacağım. Allah'a yapacağım. Görürsün.
Sabah size paket geldi efendim.
Kimmiş la gönderin?
Kimden geldiği belli değil.
Açık öğrenek diyorum ama bok da çıkabilir, güvenemiyorum. Şimdi de tipimle dalga geçiyorlar. Ulan bendeki kas kimde var? Şu pazolara bir bakın.
Sen kimsin ya? Nereden geldin?
Benim adım Sirius Black ama babam bana Süleyman derdi.
Manyak. Hocam bu odanın haline öbek öbek sıçmışsınız.
Ulan gene kapanacak gibi. Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene her zaman gibi kameranın azizliğine maruz kaldım. Ee, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki çıkan sosyal medya adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın Demir ailesi ve bay bay.